Canlarım, ciğerlerim, benim güzel öğrencilerim, derse hoş geldiniz. EBOB problemleri yapacağız. EBOB'un mantığını anlamıştık. Şimdi onun probleme dönmüş halinde çözelim. Gelsin bakalım iki gözümüzün çiçeği. İşte geldi mor çiçeğimiz. Şimdi bugün ne yapacağımızı sana göstereyim. Bugün nereleri dolduruyoruz? Bugün EBOB problemlerinden şu 5 soruyu yapıp buraya kadar geliyoruz. Bak şuraya kadar geliyoruz. Sonrası burası bir sonraki derste. Dersi ikiye böleceğim. Fazla uzamasın, sıkılmayalım. Sonra bir sonraki ders EKOK problemleri yapacağız inşallah. Sonra EBOB EKOK problemlerini beraber yapacağız. Sonra motivation köşemiz. Bak ne diyor? Başarının %90'ı motivasyondur. Gerçekten öyle. Motive olman lazım. İstemen, odaklanman lazım. Gerçekten bak, başka türlü insanın ders çalışası gelmiyor. Peki hocam odaklanamıyorum. Şöyle yap. Ne kazanacaksın, ne kaybedeceksin, bunları düşün. Yani bu dersi, sınavı çalışırsan geleceğine dönük büyük bir yatırım yapmış olacaksın. Çok büyük kazanımlar elde edeceksin. Yani bu bir eziyet, bu bir işkence değil. Bu sana zorla yaptırdığımız bir şey değil. Bu derslerin hepsi senin geleceğin için birer yatırım. Senin güzel bir meslek sahibi olman, iyi bilgiler edinmen, kendini geliştirmen için birer yatırım. Çok faydalı şeyler. Test çözmenin faydaları da burada yazıyor. Tabi uzun uzun yazıyor. Hepsini şu an okuyamayacağım. Okursun diyorum. Kenara alıyorum bu mor çiçeğimi ve EBOB problemlerine başlıyorum. Hadi bismillah. Nedir bu EBOB problemleri? Şimdi biz iki sayının ortak bölenini biliyorduk değil mi? Buluyorduk. Peki onu problemlerde nasıl kullanacağız? Şimdi eğer ki senin elinde bütünler var. Bütünlerden parçalara ulaşmaya çalışıyorsan, bu parçaların büyüklüklerini merak ediyorsan EBOB yapacaksın, tamam mı? Yani iki farklı sayı, bütün, olay var ve bunlardan yola çıkarak daha küçük parçalarla ilgili bir şeyler öğrenmen gerekiyor. O zaman ortak bölenleri bulman lazım. En büyük ortak bölen EBOB'u bulman lazım. Demek ki büyükten küçüğe doğru bir hareket varsa, büyük bilgi, büyük parça, büyük uzunluktan küçük bilgi, küçük parça, küçüğe doğru bir yönelme varsa burada ne var? EBOB var, tamam mı? Bak önce ne var? B, B. Yani aklına gelecek? EBOB. EBOB'u bulacağım büyükten küçüğe doğru giderken. Mesela eşit aralıklarla ağaç dikilecek değil mi? Ağaçlar arasındaki mesafe EBOB'la bulunacak. Çuvallar eşit poşetlere konacak değil mi? Şöyle küçük poşetlere koyacaksın sen bu çuvaldaki ürünleri. Buradaki fasulye, buğday ve nohutun EBOB'unu bulacaksın. Bu poşetin büyüklüğü bunların EBOB'u kadar olacak. Niye? Çünkü benim elimde büyük bir miktar var. Çuval. Nereye doğru yöneliyorum? Küçük poşete doğru. He. Burada mesela bu baştaki ve sondaki ağaç arasındaki şu büyük uzunluk var. Ben neyi bulmak istiyorum? Aralarındaki şu küçük uzunluğu. He. Büyük verilmiş, küçüğü bulmam gerekiyor. EBOB. Büyük çuval verilmiş, küçük paketin mesela kilogram ağırlığını bulmak istiyorum. EBOB. Büyükten küçüğe yöneliş var.
Ya da farklı uzunluktaki nesneleri eşit bir şekilde parçalayacağım. Şunları eşit olacak şekilde parçalayacağıma göre bana büyük uzunluklar verilmiş. Benim onların içindeki parçaların küçük uzunlukların, yani küçük parçaların uzunluğunu bulmam gerekiyor. Yine büyük verilmiş, küçük istendiği için büyükten küçüğe bir yöneliş var. Yani EBOB. Zaten şöyle düşün. Boşver bunu ezberlemesen bile. Ya sen bunları bölecek en büyük parçayı arıyorsun değil mi? O parça bunların içerisinde onlardan daha küçük birer parça. Her ikisini bölen uzunluğu bulmaya çalışıyorsun. Her ikisini bölen tartının uzunluğunu bulmaya çalışıyorsun. Küçük bir şey. EBOB'unu bulacaksın yani. Okey. Güzel. Tamam. Burada da öyle. Bunun öyle bir hacmi olmalı ki bu poşetin. Buradaki 3 hacmi, 3 ağırlığı neyse işte onları da bölebilmeli. Yani ortak bölen olmalı. İşte bu olay buydu. Ya da ağaçlar arasındaki mesafe bu mesafeyi ortak bölen bir değer olmalı. Bu. Olay bu. Güzel. Hemen uygulamada gösterelim. Şimdi şöyle bir uygulama var ama ben ilk uygulamayı bu yapmak istemiyorum. Bu çok sözel. Daha farklı, daha görsel bir şeyle başlayacağım. Önce 2'yi çözeceğim, sonra 1'e döneceğim. Neden hocam? Çünkü bu görsel. Daha iyi anlayacaksın. Bak. Uzunlukları 120 ve 165 santim olan çubukların her biri eşit uzunlukta parçalara ayrılacak. Eşit. Bunu ne kadar kestiysem bunu da o kadar. Bunu ne kadar kestiysem bunu da o kadar. Böyle devam edeceğim. Peki. Buna göre elde edilen parça sayısı en az kaçtır? Şimdi en az parça ne demek biliyor musun? Ne demek hocam? Parçaların az olmasını istiyorsam parçaları olabildiğince büyük yaparım. Çok büyük olursa parçalar az miktarda elime parça gelir değil mi? Yani şöyle düşün. Mesela şu parçayı ben 2'ye bölersem, tamam mı? Parçaları büyük seçtim. Elime 2 parça az gelir. Ama ben bunları daha fazla bölersem parçalar küçülür ve daha çok parça elime gelir. Bak parçalar küçüldü. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça yaptı. Burada da 2'ye böldüm. Parçalar azaldı ama her biri daha büyük oldu. Mantığı anladık mı? Az parça istiyorsan demek ki parçaları büyük seçeceksin. Yani az miktarda keseceksin. Parçaları olabildiğince daha birbirinden uzak büyük seçmeye çalışacaksın. He. Ben az parça istiyorsam demek ki parçaları olabildiğince büyük seçeceğim. O zaman öyle bir büyüklük seçeceğim ki bu büyüklük hem bu 120'yi bölmeli böyle, hem de 165'i bölmeli. Hem 120'yi hem 165'i bölecek. Bunların neyi olacak? Ortak böleni. Güzel. Ortak böleni bulacağımı anladım. Peki hangi ortak bölen? Hocam az parça istediğinize göre parçayı büyük yapmak istiyorsunuz. Yani en büyük ortak bölen. Her ikisini beraber bölen en büyük ortak böleni arıyorum. O işte buradaki bir çubuğun boyu olmalı. He, tamam. Yani 120 ile 165'in EBOB'unu bulacağım. Hemen diyorum ki 120, 165. Mesela 5'e bölüyorum. Bu 24 yapar. Bu 33 yapar. Güzel. İşaretle ortak. 3'e bölüyorum. Bu 8 yapar. Bu 11 yapar. İşaretle ortak. Her ikisini de böldü.
11'e bölüyorum. Bu bitti, bu bölünmez. Tamam, bundan sonra ortak çıkmaz. İşte 2'ye böl 4, 2'ye böl 2, 2'ye böl bitti. Önemli değil. Bana sadece ortaklar lazımdı. 5 ve 3 ortak. O zaman EBOB nedir? EBOB en büyük ortak bölenin bunların 5'in ve 3'ün çarpımıdır. 5 kere 3 ne yapar? 15. Güzel. Bu 15 EBOB ne demek? 120 ve 165'i bölen en büyük sayı 15. Her ikisini de bölen en büyük sayı 15. O zaman buradaki parçaları maksimum 15 santim uzunluğunda olabilir. He, çok güzel. Normalde bu ikisini 5 de bölüyor. Ama parçaları 5 santim 5 santim yaparsan çok parça elde edersin. Sana diyor ki az parça istiyorum. He, olayı anladım. Mesela her ikisini 3 de bölüyor. 3, 3, 3 santim yaparsan çok fazla parça çıkar. Bundan da çok çıkar. Ama sana diyor ki az parça istiyorum demek. Parçaları büyük tut demek. Ortak bölenin en büyüğünü al demek. Heh. Oh be. Valla anlatabildiğimi düşündüm. Umarım genç hocam anladın. Şimdi cevap ne hocam? Cevap daha bitmedi. Dur. Biz şu an ne yaptık? Her bir parçanın 15 santim olması gerektiğini anladık. 120'yi 15'e bölersem içinde kaç tane parça olduğunu bulurum. 120'yi 15'e böl. Cevap söyle. 8. Tamam, teşekkür ederim. Buradan 8 tane. Bundan 8 parça gelir. 165'i 15'e böl. 11 tane. Tamam. Bundan da 11 parça üretilir. Toplam parça adedi ne yapar? Hocam 8 burada, 11 burada. Bu ikisini toplarım 19 yapar. Yapıştır A şıkkını. Nasıl ama? Çok güzel. Gerçekten çok güzel. 8 parça ve 11 parçayı bulduk. Sonra onları topladık. Bu ilk sorusuydu. Benim için ilk sorusu. Şekilli olsun diye böyle yaptım. Şimdi gel birinci soruya tekrar geri dönelim. Yazdın mı? Bekleyelim, herkes yazsın. Tamam. İzlersen fark edersin. Yazar çizersen öğrenirsin. Okey. Bir yarışmaya katılan 10 yaşındaki 42 öğrenci ve 11 yaşındaki 54 öğrenci aynı yaştaki öğrenciler aynı grupta olacak şekilde yarışma grupları oluşturulacak. He, buradaki 10 yaşındakilerin grubu burada olacak. Bak 10 yaşındakiler buradaki gruplarda da ne olacak? 11 yaşındakiler. Tamam. Bunlar gruplanacak. Bir yarışmaya katılan 10 yaşındaki 42 öğrenci. Burada 42 kişi var. 42 kişi. Tamam. 11 yaşındaki 54 öğrenci. Burada ne var? 54 kişi. Tamam. Aynı yaştaki öğrenciler aynı grupta olacak şekilde yarışma grupları oluşturuluyor. He, bu 10 yaşındaki 42 kişiden küçük gruplar elde edeceğim. Böyle gruplar elde edeceğim. İşte atıyorum ikili, üçlü fark etmez. Tamam, bunlar bir grup, iki grup, üç grup. Gruplar elde edeceğim. Her grupta eşit sayıda öğrenci olduğuna göre en az kaç grup oluşturulur? He. Şimdi ben bu 42'den gruplar oluşturacağım. İçindeki insan sayısı aynı. Bu 54'ten de gruplar oluşturacağım. İçindeki insan sayısı aynı. O zaman ben ne anlıyorum?
Şu gruptaki kişi sayısı ve bu gruptaki kişi sayısı da eşit olacakmış. Mesela burada 2 kişi, 2 kişi, 2 kişi varsa burada da 2 kişi, 2 kişi, 2 kişi, 2 kişi olacak. Ama bana diyor ki grup sayısı az olsun. He, grup sayısını az yapmak istiyorsan grubu olabildiğince kalabalık yap. Doğru mu? Bu 42 kişiden grupları seçerken tabi bunları 3 tane değil bunlar, ben salladım. Bu gruptaki kişi sayısını olabildiğince çok yap. Bu grupta da aynı kişiler olacak. O zaman gruptaki kişi sayısı 42'nin ve 54'ün ortak bir böleni olacak. Her ikisini de bölmeli ki tam bölünecek, tam grup çıksın. Güzel. O zaman az sayıda grup istiyorsan ve grubu kalabalık yap demektir bu. Grubu kalabalık yapacağına göre ortak bölenlerin en büyüğünü alacağım. Yani EBOB. Vay, neden? Çünkü büyük bilgi verildi. 42, 54 kişi küçük bilgi istiyor. Gruptaki kişi sayısını bulmaya çalışıyorum. Gördün mü? Büyükten küçüğe gittiğim için EBOB. Hadi gel bakalım. 42 ve 54'ün nerede? Şurada şunu sileyim. 42 ve 54'ün EBOB'unu bulalım. 2'ye bölünelim hocam. Böl ne yapar? Hocam 21. Teşekkür ederim. Burası hocam orası da 27. Teşekkürler. İşaretle. 2'ye böleyim mi? Hayır hocam 3'e bölün. 3'e böl 7. 3'e böl 9. İşaretle. 7'ye böl bu biter. Bu 9 bölünmez. 3'e böl 3. 3'e böl 1. Gördüğün gibi sadece şu ikisi ortak oldu. Her ikisine bölünen 2 ve 3 var. O zaman benim EBOB'um nedir? EBOB buradaki ortakların çarpımı. 2 çarpı 3 ne yapar? 6. He. 42 de 6'ya bölünür en fazla. 54 de en fazla 6'ya bölünür. Kişi sayısını, gruptaki kişi sayısını fazla seçtim. Böylece az grup çıkacak. İstenen olacak. Çok güzel. 42'yi 6'ya böl 7. Burada 7 tane grup olur. Her birinin içinde 6 kişi var. 6, 6, 6. İstersen yazayım. 6, 6. Kaç oldu? 2, 4, 5. 6. Şuraya da yazayım. 6. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane grup yaptı. Hepsinin içinde 6 kişi var. 6 kere de 42. Gördün mü? 7 grubu buldum. Buraya gel. 54'ü 6'ya böl. Her bir grupta 6 kişi, 6 kişi, 6 kişi, 6 kişi olacak. 54 bölü 6 9. 9 grup var. 9 tane grup oluştu. Güzel. Bu da burada dursun. Neyi soruyor? En az kaç grup oluşabilir? 7 grup buradan oluşur. 9 grup buradan oluşur. Topla 16. Yapıştır. En az 16 tane grup vardır. Evet, bu birinci soru olmak için biraz fazla sözeldi. O yüzden bunu ikinci sırada çözdüm. Önemli meseleyi anladınız mı? He, gruptaki kişi sayıyla aynı olacak. Demek ki EBOB. Az grup olsun istediğine göre grubu olabildiğince kalabalık tutuyorum. O zaman şöyle, yani ortak bölenlerin en büyüğü. Ortak bölenlerin en büyüğünü seçtim. Tamam, güzel. Umarım anlatabildim. Geç. 3 gelsin. Kenar uzunlukları 21 metre ve 56 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin. Hemen dur diyorum ki çizelim. Çizelim hocam. Burası 21 metre kısa ya. Burası 56 metre uzun. Bir bahçenin Etrafına köşelerine birer tane olacak şekilde eşit aralıklarla ağaç dikiliyor. Ağacı diktim. Sonra buraya da diktim. Dikkat et. Şu ağaçlar arasındaki mesafe eşit. Bu mesafe aynı şekilde burada da olmalı. He, olayı anladım. Buradaki mesafe 21'i bölecek şekilde ayarlanacak. Buradaki mesafe 56'yı bölecek şekilde ayarlanacak. Okey. Evet hocam. Peki sana sorarım. Buradaki uzunluk hem 21'i bölmeli hem buradaki uzunluk 56'yı bölmeli. Bu uzunluklar birbirine eşit olduğuna göre, şunlar eşit olduğuna göre öyle bir uzunluk seçeceğim ki 21 ve 56'yı ikisini de beraber bölmeli. Yani ortak bölen olmalı. Mükemmel. Hemen not alıyorum. Bana ortak bölen lazım. Bölen lazım. Peki. Soru ne diyor? En az kaç ağaç dikilebilir? Ağaç sayısını az istiyorsa aralığı olabildiğince geniş tut. Değil mi? Aralık ne kadar uzak olursa o kadar az ağaç ihtiyacı olur. O zaman aralıkları uzak yapacağıma göre şu aralığı olabildiğince büyük seçiyorum. Yani ortak bölen alacağım ve büyük olacak. O zaman ne oluyor bu? Ortak bölenlerin en büyüğü. He, ortak bölenlerin en büyüğü seçersem aralıklar olabildiğince büyük olur. Böylece az ağaç gerekir. Mükemmel. Olayı yakaladım. Yani 21 ve 56'nın en büyük ortak bölenini bulacağım. EBOB'unu. Güzel. Mantığı kavruyor musun? Kafamda bilerek uzatıyorum sana anlatmak için. Mantığımı anla diye. Zaten uzun parçalar verilmiş. İki ağaç arasındaki kısa parçayı arıyorsun. Büyükten küçüğe gidiş olduğu için EBOB zaten. Şimdi gel. Kaça bölelim? Hocam 2'ye bölün. Ya 2'ye bu bölünmez. Ben EBOB arıyorum ya. Bölünenler üzerinden uğraşayım. Hocam efendim. 3'e bölün. İkisi de bölünmez. Önce bölünen arıyorum. Aha buldum. Ne hocam? 7. Nasıl gördünüz hocam 7'yi? Bu 3 çarpı 7. Bu da 8 çarpı 7. 7'ye böl 3. 56 7'ye böl 8. Heh. İşaretle. Sonra 3 ve 8'in ortak böleni çıkmaz artık. 3'e böl bitti, bölünmez. 2'ye böl bitti. 2'ye böl bitti. 2'ye böl bitti. Ortak olan 7. EBOB 7. Yani şunu anlıyorum. Ağaçlar arasındaki bu mesafe 7 7. 7 metre 7 metre. He, olay tamam. Şimdi bak. 21'i 7'ye böl 3. 3 ağaç olmayacak. Ne olacak? 3 tane aralık olacak yavrum. He, bak siliyorum. Bak şimdi 7 7 geliyorum şimdi bak. 7 gel işaretle 7. 7 gel işaretle 7. 7 gel işaretle 7. Bak 1, 2, 3 tane aralık yaptım ama diktiğim ağaç sayısı 1, 2, 3, 4. Buna dikkat et. Yani aralıkla ağaç sayısı aynı değil. Görüyor musun? 1, 2, 3 tane aralık. Her bir aralık 7 olduğu için 7 kere 3 21. Aynı mantığı burada yapıyorum. 56'yı 7'ye böl 8. 8 tane aralık olacak. Yapalım. 1, 2, 3. Hatta şöyle yazayım. 3. 3 oldu. Şuraya koy 4. Şuraya koy 5. Şuraya koy 6. Şuraya koy 7. Biraz küçük yapmışım, gördün mü? Şunu sil. Biraz devam ettireyim. 7. Şöyle yapayım. Büyütüyorum tabii ki.
Şuraya koy 8. Heh, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aralıklar 8 tane olacak. Unutma, ağaç 8 tane değil. Tamam. Bunu yaptığıma göre bunun aynısı karşı tarafta da oluşur. Bak şunun aynısı. Buraya diktim, buraya diktim, buraya diktim, buraya diktim. Şunların aynısı karşı tarafta olur. Bunun karşısında bu var, bunun karşısında bu var, bunun karşısında bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Kolay yöntemini öğretiyorum. Peki en son toplarken burada kaç tane ağaç olduğunu nasıl toplayacağım? Bak şöyle toplayacağım. Şu sarıları sileyim. Şimdi bana şunu söyler misin? Yukarı sırada kaç ağaç var? Şurada kaç ağaç var? Hocam sayarız, ne var bunda? Aferin, say. Hocam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bak 8 aralık vardı, 9 ağaç çıktı. Burada 9 ağaç. Ağaç. Güzel. Aynısı aşağıda yok mu? Var. Şurada da 9 ağaç var. Bak burada da 9 ağaç var. Dikkat et. Tamam. Burada da yazıyorum. 9 ağaç. 9 ağaç. Ağaç. Okey. Başka? Şimdi şu aradakileri sayalım. Dikkat et. Ben şuradakileri, köşedekileri biraz önce üst grupta saydım. Köşedekileri. Alt köşeleri de alt grupta saydım. Saymadıklarım sadece şunlar kalmıştı. 2 tane burada. 2 tane burada. Ne yaptı? 4. 4 tane. Şimdi not al. 4 tane yanlarda var. 9, 9, 9 yukarıda, 9 aşağıda, 18 tane de altta ve üstte var. Topla 22 tane ağaç. Cevap yapıştır D şıkkı. Olayı anladın mı? Ha, sistematik sayacaksın, böyle yazacaksın. Köşelere dikkat edeceksin. 8 parçaya böldüysen 9 ağaç çıkar. 1, 2, 3, 3 parçaya böldüysen köşede 4 ağaç var. Ama ben bunları şunu ve şunu üst grupta, şunu ve şunu alt grupta aldığım için sadece aradakileri eklemem yeterli oldu. Anladık mı? Harika. Arkadaşlar yine desteğinize ihtiyacım var. Biliyorsunuz kanala çoktandır video atmıyordum. Yeni yeni atıyorum. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlarımızı etiketleyelim. Tamam mı? Yorumlara. Çünkü istiyorum ki herkes 2-3 tane arkadaşını getirse birden çok kalabalıklaşırız ya. Valla. Deyin ki arkadaşlar Şenol Hoca'nın kampına katıldım. Siz de katılın. Hep söylüyorum. Sınıftaki tahtaya matematik Şenol Hoca'dan öğrenilir yazıp arkadaşlarınızı kampa yönlendirin. Ya da yorumlara arkadaşınızın adını yazın. İşte atıyorum Ahmet burada mısın? Mehmet burada mısın? O da cevap veriyorum. Buradayım. Cevap versin. Buradayım desin. O da gelsin. Etkileşim olsun. Beni motive edin. Çünkü siz ne kadar çok izlerseniz benim de o kadar çok video çekesim geliyor. Açık söyleyeyim. Düşünsene video çekip atıyorsun. YouTube'da kayboluyor. İzlenmiyor. İnsan diyor ki morali bozuluyor yani. Üf ya diyor. Çektim çektim o kadar video izlenmiyor falan diyor. İnsanız yani, moralimiz bozuluyor. Onun için bana destek olun, tamam mı? Çağırın, kitleyi çağırın. Ananızı babanızı çağırın, onlar da izlesin. Teyzeniz, neneniz, dedeniz izlesin. İzlettirin yani. Böylece çok kişiye yayılacak. Sonra ben de motive olacağım. Oley diyeceğim. Ne kadar çok insan izliyor beni. Gerçekten bu insana gaz veriyor arkadaşlar. Hani sanatçılar diyor ya hocam alkışlarınızla yaşıyoruz. Sanatçılar diyorum. Sanatçılar, hocalar. <laughs> Kafam karıştı. Sanatçılar sahnede diyor ya seyircilere. Alkışlarınızla falan diye. Biz de öyle. İzlenmelerinizle moral ve motivasyon buluyoruz. Neyse, konuşabildim.
Aşağıda verilen dikdörtgenlerin birer kenarları ortak, birer kenar bir kenar ortaktır. Şu kenar ortak. Dikdörtgenlerin alanları verilmiş. Bunun alanı 60, bunun alanı 72. Alan nasıl bulunur? Nasıl bulunur hocam? Şu dik kenarla bu dik kenarın çarpımı sana alanı verir. 60. Bunun alanı nasıl bulunur? Bu dik kenarla bu dik kenarın çarpımı alanı verir. Aa, bu kenar ikisinde de kullanılıyor yani alan bulmak için. Evet. Ha sen şunu diyebilirsin. Hocam ben bununla bunu çarpacağım. Yavrum bu ikisini de çarpsan bu kenar bu kenarla eşit yani. Aynı uzunluğu kullanıyorsun zaten. Mecbur şu uzunluğu kullanırsın. O zaman ne diyor? Ortak kenarın uzunluğu en çok kaçtır? Bunu en çok istiyorum. Yani şöyle anlarım. Ben 60'ın alanını bulmak için atıyorum bunu A, buna B diyeyim. A ile B'yi çarpıyorum. A çarpı B 60 diyorum değil mi? Şuraya da C diyeyim. 72'yi bulmak için de B ile C'yi çarpıyorum. Ne diyorum? 72. Bak buradaki B hem 60'ın bir çarpanı, B hem 72'nin bir çarpanı. Aa, B 60 ve 72'nin ortak bir çarpanı. Yani ortak bir böleni. Bana en çok olsun, büyük olsun dediği için bu kenar en büyük ortak böleni. EBOB budur yani. Bu. Bitti. Zaten büyük değerler verilmiş. Küçük bir değer isteniyor. Büyükten küçüğe gittiği için EBOB. Şimdi anladım. Demek ki bu kenar 60 ve 72'nin ortak bir böleni, alabileceği en büyük değer de en büyük ortak böleni olan EBOB olur. Şimdi her ikisini 70 yazmışım pardon, 72 yazayım. Kaça böleyim? Hocam 2'ye bölün. Tamam 2'ye böl. 30, 36 işaretle. Hocam 2'ye bölün. 15, 18 işaretle. Hocam 2'ye bölün. Dur 2'ye bölünmez. 3'e böl. 3'e bölün. 5, 6 işaretle. 5'e bölün. Bitti. Bölünmez. İşaretleme. 6'yı nasıl yok edeceğim? 3'e böl. 2, 2'ye böl 1. Neyse benim için ortaklar önemliydi. Oraya odaklanıyorum. 2, 2 ve 3. Ortak olanlar bunlar. O zaman diyorum ki EBOB 2, 2 ve 3'ün çarpımı. Çarparsan 2 kere 2 4, 3 ile çarp 12. Heh, bu kenar maksimum 12 olabilir. Şuradan şuraya. Bak o 12 çarpı kaç? 60 yapar 5. Burayı da 5 seçersin mesela. Ya ne önemli değil. Sana ortak kenar lazım. Ortak kenar maksimum 12'dir. Yapıştır. Diğerlerini boş ver. Okey miyiz? Okeyiz hocam. Anlıyor muyuz? Mükemmel anlıyoruz hocam. Süper. Kendi kendime gaz verip devam ediyorum. Son sorudayım. Bu arada yazdınız mı? Hızlı geçtim ama. Neyse nasıl videoyu durdurma şansım var. 5'e geliyorum. Bir fabrikada üretilen 30 litre zeytinyağı ve 24 litre ayçiçek yağının tamamı birbirine karıştırılmadan ve her şişede eşit miktarda yağ olacak şekilde şişelere dolduruluyor. Şimdi burada 24 litrem var. Burada da 30 litrem var. Bunu karıştırmadan böyle vana açacaksın. Hacmi daha küçük olan eşit hacimli şişelere dolduracaksın. Güzel. O zaman bu şişenin hacmi hem 24'ü tam alabilmeli, yani 24'ü bölmeli. Hem 30'a böyle şişeler, bu 30 litrelik bu sıvı, bu <laughs> ya konuşamıyorum. 30 litrelik bu zeytinyağı bu şişelere dolabilmeli değil mi? O zaman bu şişeler hacim olarak hem 24'ü tam bölmeli hem 30'u tam bölmeli. Yani 24 ve 30'un bir ortak böleni olmalı bunun hacmi. Heh, güzel.
Şimdi 30 litre zeytinyağı vardı değil mi? Bu zeytinyağı, bu zeytinyağı. 24 litre de ayçiçek yağı. Burada da ayçiçek yağı. Güzel. Zeytinyağı için 0,45 TL olan cam şişeler, ayçiçek yağı için ise tanesi 0,25 lira olan plastik şişeler kullanılıyor. Bak ayçiçeği için ucuz yağ kullanılıyormuş. Toplamda en az kaç TL harcama yapılır? Harcama miktarını az istiyorsam şişeleri olabildiğince büyük seçiyorum. Tamam. Ortak bölen olacaktı. Şimdi büyük olması ortaya çıktı. Önce dedim ki ortak olsun. Her ikisini bölen bir değer olsun. Tamam dedim. Sonra dedi ki az miktarda şişe kullan dediğine göre şişenin hacmi büyük olsun diyor. Yani hacmi büyük olacak. Hem ortak olan hem büyük olan ne demek? En büyük ortak bölen demek. EBOB'unu bul demek. Heh, işte böyle kodlayacaksın. EBOB'unu bulacağım bunun. 24 ve 30'un EBOB'u bu şişenin hacmini verir. Gel 24 ve 30'un EBOB'unu bulalım önce. Şişenin hacmini bulalım. Hocam 2'ye bölün 12, 15 işaretleyin. Hocam 3'e bölün 4, 5. Hocam işaretleyin. 5'e bölün bitti. 4 bölünmez. 2'ye bölün 2, 2'ye bölün 1. Bize ortaklar lazımdı hocam. Ortaklar 2 ve 3. 2 ile 3'ü çarparsam ne yapar? Diyorum ki EBOB eşittir 2 çarpı 3'ten 6'dır. Anladım. Bu şişenin hacmi 6. Bunun da 6. Bunun da 6 olmalı ki 6 6 bunu tamamen boşaltır. 6 6 6 30 bunu da boşaltırsın. Soru geliyor. Şimdi bunları tabii aynı şişelere doldurmayacağız. Dur. Şöyle yapalım. Şurayı da siliyorum. Zaten anladın sen onu. Şimdi her bir şişenin hacmi ne olacaktı? 6. 24 litrelik ayçiçek yağını dökmek, tamamen boşaltmak için 6 litreliklerden kaç tane lazım? 24'ü 6'ya böl. 4 tane hocam. 1, 2, 3, 4 şişe yeter. 6, 6, 6, 6 litreden buradakinin hepsini alır. Buraya gelelim. 6, 6 bu şişeden kaç tane lazım? 30 litrelik zeytinyağının tamamını dökebilmek için 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere 5 30 yapar çünkü. Güzel. Şimdi gel. Plastik şişeler her biri 0,25 kuruş. Bunun her biri 0,25. Bu da 0,25. 0,25. 0,25. Kaç para tutar? Hocam 0,25, 0,25, 0,50 yapar. Yani yarım lira. 0,25, 0,25, 0,50 yapar. Yani yarım lira. İkisi beraber 1 lira. Pardon. Dördü beraber 1 lira. Aa, bunların tamamına 1 TL gitti. Not al. Güzel. Buraya gel. Zeytinyağı dolduracağın her biri 0,5, 0,45. He, bu 0,45. Tamam. Hepsi için tek tek yazmayayım. 0,45'ten 1, 2, 3, 4, 5 şişe alacağım. Bana 0,45 ile 5 çarpar mısın? Hocam çarparım. 5 kere 5 25. 5 elde var 2. 5 kere 4 20. 2 de elde var 22. Hocam virgülden sonra 2 hane olduğu için 2 haneyi virgülden sonraya bırakıyorum. Yani şuraya virgül atıyorum. 2,25 oluyor. Burası için de 2,25 TL lazım. Güzel. Toplamda kaç lira lazım? Toplamda. Hocam buraya 1 lira lazımdı. Burası için de 2,25 lazım. Toplarsak yapıştır. 3,25. Wow. Çok iyi be.
Ne yaptım? EBOB'uyla şişenin hacmini buldum. Sonra kaç şişe lazım olduğunu buldum. Sonra her bir şişenin ne kadar mali olduğunu bularak toplam maliyetleri buldum. Çok iyi soruydu. Güzel bir problemdi ama çözdük. Çözdük mü? Çözdük. Güzel. Ekoku bir sonraki ders yapacağım arkadaşım. Dolayısıyla onu da izledikten sonra EBOB EKOK problemleriyle ilgili karışık sorular gelecek. Karışık. Karışık sorularda da görüşeceğiz. Şenol Hoca hep der ki matematik öğrenmek istiyorsan soru çözeceksin. Sonra soru çözeceksin. Ardından bol bol soru çözeceksin. O bitince çok çok soru çözeceksin. Sonra soru çözmeye devam edeceksin. Matematik öğrenmek istiyorsan matematik soru çözerken öğrenilir. Bitti. Finito, başka bir yolu yok. Tabii ki çözemediğin soru olacak. Mutlaka. Onu öğretmene ya da arkadaşına sor ya da video çözümünü izle. O seni geliştirecek. Zaten seni geliştirecek, netlerini artıracak olan şey çözemediğin sorulardır. Oraya mutlaka çok iyi odaklan. Niye çözemediğini anlamaya çalış. Birine çözdür, o çözümü incele. Okey. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Şarkıyla vedalaşıyoruz. Bay bay. Hazırsan başlayalım.
Çarp, böl, topla kolayca, sayıları hükmediyor Şenol Hoca. Trigonometri, polinomlar, mantık, matematikte bir uçtan bir uca.
Biraz sonra şov yapacağım size.
Dert değil konuları düşünmesen, ayırmadan gözünü izleyip öğren. Anlatıyor senin için durmadan, matematik artık güvenli bölgen. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla. Kalemi kağıdı hiç düşürme ellerinden, öğretir her konuyu çok kolayca. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla.